Abbasi Halifesi Me'mun. Me'mun, sefer düzenlediği sırada Kral Theophilos kendisine bir elçi göndererek yüz bin dinar ödemek, yedi bin Müslüman esiri serbest bırakmak ve Hristiyanların yakıp yıktığı Müslüman köy ve kasabaları imar etme karşılığında gazadan vazgeçmesi ve askerlerini geri çekmesi teklifinde bulunur. Me'mun cevap verir. Siz parayla yardım ederek beni etkileyebileceğinizi, satın alabileceğinizi mi zannediyorsunuz? Halbuki Allah'ın bana verdiği, size verdiğinden daha hayırlıdır. Hediyelerinizle, bu dünyalıklarınızla ben değil, ancak sizin gibiler sevinirsiniz. Bizans'ın yakıp yıktığı Müslüman beldeleri imar etme teklifinize gelince, şayet ben Bizans topraklarının en ücra köşesindeki en son taşı söksem, Bizans'ı yerle bir etsem, taş üstünde taş bırakmasam dahi, yine de esaret altındayken karşılaştığı eziyet ve aşağılanmadan dolayı "Va Muhammed'a, va Muhammed'a" diye haykırmak durumunda bıraktığınız bir tek kadının intikamını almış olmam. Şimdi git, malın da, mülkün de senin olsun. Dön sahibine haber ver. Benimle onun arasında kılıçtan başka bir şey yoktur. Yanındaki emir subayına adeta kükreyerek savaş davullarını çal der.